Evet, herkese merhabalar, ben Hakkuş. Teknolojik ürünler incelediğim YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün masamızın üzerinde inceleme konumuz arkadaşlar görmüş olduğunuz ekranlı klavye. Ben videoyu incelediğim an itibariyle bu modeli kimse incelemedi arkadaşlar. İlk inceleyen kanal biziz. Bunun da verdiği haklı bir gurur var. Buradan da ürünü incelemem için bana tedarik ettiği için Havit markasına ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi daha öncesinde kanalımızda bildiğiniz gibi ekranlı klavye incelemiştik arkadaşlar. Tabii fonksiyonellik bakımından bundan bir tık daha üst, onda kablosuz özelliği vardı. Ekranının parlaklığı falan bir tık buna göre biraz daha iyiydi ama fiyatlandırma bandına baktığınız zaman bunun iki katından daha fazla fiyatı vardı. Birçok arkadaş o klavye çok pahalı, alamayız falan. Türkiye şartlarında biliyorsunuz ki dolar bazlı geliyor arkadaşlar. Doların da TL karşısında yüksek olması maalesef ki yapabileceğimiz bir durum değil. Bu durumlara alışmamız gerekiyor. Normal bir klavye aldığınızda zaten 1000 TL ve üzerinde iş görebilecek bir klavyeye para veriyorsunuz. Oyuncu ekipmanı biraz keyif işidir arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz de arkadaşlar ürünle alakalı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ben klavye arkadaşlar bugün kutu açılışı falan yapmayacağım. Böyle biraz sahte kutu açılışı olacak. Zaten klavye gördüğünüz gibi önümde. Ben yaklaşık bir haftadan beri kullanıyorum. Şu kısımda bir tane böyle küçük bir TTF ekranı var arkadaşlar. Bu ekrana GIF koyabiliyorsunuz. Ben de minyonları çok sevdiği için böyle klavyeyle oynayan bir minyon koydum. Farklı GIF'ler de koyup kullanabiliyorsunuz. Bunu zaten yazılım kısmında anlatacağım. Genel klavyemizin yapısına şöyle bir bakalım. Full RGB bir klavye. 83 tuştan oluşan küçük kompakt bir klavye. Genelde bu tarz klavyelere %65 klavye diyorlar ama arkadaşlar %65 klavyelerde genelde 65-68 tuş falan oluyor. Bunun üzerinde 83 tane buton bulunuyor. Aynı zamanda custom bir klavye. Yani istediğiniz gibi tuşlarını, switchlerini değiştirebileceğiniz bir klavye. Havit markasını Türkiye'ye CNY Bilişim getiriyor. CNY Bilişim ürüne 2 yıl boyunca garanti veriyor. Bu tarz oyuncu ekipmanları, hatta şu anda ben masasını kullanıyorum. RGB ile oyuncu koltuğunu kullanıyorum. Bir sürü farklı oyuncu ekipmanlarına hitap ediyor. Hem ürünün aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Aynı zamanda oradan Havit'in farklı oyuncu ekipmanlarını da kontrol edebilirsiniz. Klavyenin teknik özelliklerine döneceğiz ama şöyle bir kutusunu şöyle bir elimize alalım arkadaşlar. Klavyenin üzerinde resmi falan zaten görünüyor. İlk etapta kutusunu açtığınız zaman şöyle bir koruma kılıfının içerisinde size geliyor klavye. İçerisinde şöyle klavye fonksiyonlarını anlatan bir tane küçük bir broşür bulunuyor. Havit'in oyuncu Ekipmanlarını gösteren şöyle bir broşür bulunuyor. Şöyle şu şekilde bir garanti kağıdı bulunuyor. Ve yine içerisinden Gamenote serilerinde çıkan klasik Gamenote sticker'ı bulunuyor. Şöyle kutunun içerisinde daha önce çıktı ama arkadaşlar 1.8 metre uzunluğunda beyaz, klavyenin rengiyle aynı doğru orantılı, hasır örgülü, bir ucu tip C bir ucu tip A USB kablosu çıkıyor. Aynı zamanda kutu içerisinden custom klavye olduğu için hem keycap'leri sökebileceğimiz hem de aynı zamanda switch'leri sökebileceğimiz bir tane cımbız geliyor. Daha önce arkadaşlar bir tane daha Gamenote serisi klavye incelemiştik. Genelde Escape tuşlarının üzerinde Gamenote logosu bulunuyor. Bazı arkadaşlar sevmeyebilir. Onun için firma düşünmüş arkadaşlar, bir tane normal bir Escape tuşu içerisine koymuş. Ben kullanmayacağım. Şimdi buradaki eksi noktayı, kutu içerisindeki eksi noktayı söylüyorum arkadaşlar. İçerisinden yedek switch çıkabilirdi. Çünkü daha önce incelediğimiz custom klavyelerin içerisinde 2 tane 3 tane yedek custom switch atmışlardı. En azından herhangi bir tuşunuz ilerleyen zamanlarda bozulduğu zaman yedek switch'i çıkartıp çok rahat bir şekilde değiştirip yolunuza devam edebilirsiniz. Firma bunu düşünseymiş benden bir puan daha alırmış. Ama yedek switch, yedek keycap falan olayına girdiğiniz zaman arkadaşlar maliyetler de buralarda kalmıyor. Hani dediğim gibi ben videoyu çektiğim an itibariyle bakarsak arkadaşlar 1600 küsür lira civarında bir fiyatı var. Hani bundan atıyorum belki videoyu bir sene sonra izliyorsundur, bilmiyorum. Belki o zaman 2000 lira 3000 lira olmuş olacak. Ama şu tarih itibariyle böyle bahsettiğim keycap'li, switch'li custom klavye aldığınızda zaten 3000 lirayı kafadan çıkartıyorsunuz. Onun için arkadaşlar kimi için sorun olabilir, kimi için olmayabilir ama en azından bir tane de olsa yedek switch atsaydınız iyi olurdu. Switch'ten konuşuyoruz arkadaşlar. Buradan hemen bir tane önce keycap sökelim. Gördüğünüz gibi altından bir tane red switch çıktı. Şimdi custom klavyelerde şöyle bir şey var. Çalışırken de switchlerini sökebiliyormuşsunuz. Evet, şöyle tutup arkadaşlar kendi maşasıyla çektiğiniz zaman switch zaten geliyor elinize. Böyle iki telli bir yapısı var. Direkt söküp takabiliyorsunuz. Bu switchleri internet üzerinde de temin edebiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda diyelim klavyeniz bozuldu. Söküp yenisini takabilirsiniz. Güzel bir özellik olmuş. Red switch istemiyorsundur. Kahverengi switch istiyorsundur. Ona da amenna. Kahverengi switch alıp bununla değiştirebilirsin. Switch'in üzerinde content yazıyor arkadaşlar. Content switch'miş bu. Daha önceki klavye videomuzda ben bunu comfort olarak okumuştum arkadaşlar. Neyse ki zaten editte sağ olsun Ege şurada düzeltti. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Ama content switch olarak Havit content switch kullanıyormuş. Red switch olmasından ziyade bayağı bir sessiz arkadaşlar. Burada bile basarken herhangi bir ses duymuyorum. Klavyenin sesine zaten bakacağız. Işıklarını falan şöyle görüyorsunuz ama switch'ini, keycap'ini takalım. Klavye video başında da bahsettiğim gibi USB'li tak çalıştır bir klavye. Arkasında bir adet Type-C girişi bulunuyor. Bu girişe içerisinden çıkan 1.8 metrelik beyaz kablonun Type-C tarafını taktığınız zaman diğer ucu da tip A zaten normal bilgisayarın USB portuna bağladığınız zaman direkt klavyeniz böyle gördüğünüz gibi çalışmaya başlıyor. Klavyenin 83 adet butonu var. Bu 83 adet butonun tamamı anti-ghosting destekli arkadaşlar. Yani bütün tuşları aynı anda da bassanız hepsini birden algılayabiliyor. Switch'lerinin 50 milyon tuş basım ömrü var ki bu da uzun bir süre ve zaten switchlerin ömrü bittiği zaman internetten switch temin edip takıp devam edebilirsiniz yolunuza. Şöyle uzunluğu 348 mm'ymiş. Bu şekilde 140 kalınlık tarafına baktığımız zaman da 45 mm'lik bir kalınlığı bulunuyormuş. Evet, geçenki Havit klavye videosunda tartamadık çünkü elimizde hassas terazi yoktu. Sipariş ettim, geldi. Şimdi şöyle bir ağırlığına klavyenin bakalım. Kablosuz 732 gramlık bir klavyenin ağırlığı bulunuyor. Elinize aldığınız zaman ben buradayım diyor. Klavye bahsettiğim gibi beyaz, üzerinde yazılımı bulunuyor. Yazılım üzerinden hem ışıklarını kontrol edebiliyorsunuz, hem 1.06 inçlik TTF ekranına GIF koyabiliyorsunuz, hem makro ayarlayabiliyorsunuz. Yazılımına birazdan bakacağız. Klavyenin genel malzeme hissiyatı güzel. Elinize aldığınız zaman böyle dağılacak gibi durmuyor. Gasket tasarım diye bir olay var arkadaşlar. Klavyeyi katman katman yapıyorlar. Hani doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum. Şöyle bir kutusunu elimize alalım. Gasket Structure yazıyor arkadaşlar. Tam yazılışını da şuraya koyarım. İngilizce telaffuzum biraz bozuk, idare edin. Şimdi klavyenin önünden ziyade arkadaşlar arka tarafında bir Type-C girişi bulunuyor. Direkt Type-C kablonuzu buraya bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle gördüğünüz gibi kablo ortadan çıkabiliyor. Bir de şöyle bir güzelliği var. Burada Havit kanal düşünmüş arkadaşlar. İsterseniz sağa, isterseniz sola kablo kanalını bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik olmuş. Alt tarafında kaydırmaz silikon petler bulunuyor. Aynı zamanda klavyeyi iki farklı yükseklikte kullanabilmeniz için iki kademeli yükseltme bacakları bulunuyor. Bunu bir kademe yükseltip arkadaşlar isterseniz şöyle şu yükseklikte kullanabilirsiniz. İsterseniz yok bu bana yetmez diyorsanız şöyle bir kademe daha yükseltip bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Şöyle bir sesini dinleteyim arkadaşlar. Ondan sonra da yazılım tarafına geçip final yapalım.
Evet, klavyenin sesleri bu şekildeydi. Hadi bir yazılımına bakalım. Sonra finalle buradayız. Evet arkadaşlar, klavyemi getirip bilgisayarıma bağladım ve daha önceden indirip kurduğum yazılımını arkadaşlar sizlere göstereceğim. Ev butonuna bastığımız zaman klavyemiz çıkıyor. Okey resmi, sıkıntı yok. Üstüne bir kere bastığımız zaman gördüğünüz gibi klavyemizin fonksiyonları çıkıyor. İlk fonksiyonlarda burada herhangi bir tuşa herhangi bir fonksiyon atayabiliyorsunuz. Buradan müzik başlat, durdur, sesi kıs, aç ya da misal O tuşuna P tuşu atamak isteyebilirim. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Bunu da niye yapacağım bilmiyorum.
Bir sonraki sekmeye geldiğim zaman makro ayarlar arkadaşlar. Buradan oluşturduğunuz bir makroyu ayarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki sekme ışık arkadaşlar. Işıklara geldiğimiz zaman oradan görünüyor mu? Kısmen görünüyor arkadaşlar. Burada statik bir ışığımız var. Single on diyor arkadaşlar. Single on da gördüğünüz gibi hangi tuşa basarsam o aydınlanıyor. Single off dediğim zaman bu şekilde bir animasyon var. Bir sonraki animasyonda böyle değişik bir animasyon var. Bazı tuşlar gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Falling diye bir animasyon var. Seçtiğim zaman böyle karışık bir şekilde yanıyor. Tabi bu animasyonların buradan arkadaşlar hızını da artırıp azaltabiliyorum. Bir sonraki animasyonum Colorful diye bir animasyon. Bir sonrakinde arkadaşlar böyle kırmızıdan turuncuya, turuncudan maviye, maviden yeşile. Şu anda bakın sarı oldu gördüğünüz gibi. Sonraki değişik renklerde yanıyor. Bir sonra spektruma geçtiğim zaman az önce breathing'de böyle nefes alma modu vardı. Bunda nefes alma modu yok. Direkt böyle ışıklar kendi arasında değişiyor. Bir sonraki animasyon böyle ortadan açılıyor gördüğünüz gibi. Sonraki animasyona geçtiğim zaman scroll, yukarıdan aşağı bir iniş var arkadaşlar. Bunun yönünü de değiştirebiliyorum. Bir sonrakinde rolling diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi animasyon böyle kayıyor. Şu anda sağ tarafa doğru kayıyor. İstersen ben bunu böyle sol tarafa da kaydırabilirim. İstersen böyle hızını da arttırabilirim. Gördüğünüz gibi şu anda hızlı bir şekilde akıyor. Bir sonraki sekme rotating, böyle dönüyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Sonraki sekme explode arkadaşlar. Bunda hangi tuşa basarsam gördüğünüz gibi o satır yanıyor. Bir sonraki launch böyle yanlamasına gördüğünüz gibi panel şeklinde yanıyor. Bir sonrakinde ripples var. Ripples'a bastığım zaman bütün tuşlar böyle hangi tuştan bastıysam ondan çıkıp dağılıyor. Bir sonrakinde flowing var. Flowing böyle gördüğünüz gibi kendi kendine satırlar geçiyor. Bir sonrakinde arkadaşlar daha önce Havit'in yine bir klavyesini incelemiştik. Şeffaf. Ondaki gibi arkadaşlar Meksika dalgası çok güzel görünüyor. Özellikle bunu böyle 1'e falan getirirseniz, yavaşlatırsanız tabi biraz bir tık FPS düşük gibi oluyor ama 2 yapalım biraz daha iyi. Bu klavyede 3'te daha güzel duruyor. Tam Meksika dalgası benim en sevdiğim animasyon. Bir sonrakinde tilt diye bir animasyon var. Bu şekilde görünüyor. Sonraki shuttle böyle karışık, ışıklar tamamen karışık yanıyor. Yani bu pembe yanarken bu kırmızı falan. Bütün tuşlar aynı anda farklı renklerde yanıyor. Yine bir özelliğimiz var arkadaşlar. Diyelim ki YouTube'dan no copyright bir müzik açtık. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızda ne müzik çalarsa, ne ses çalarsa arkadaşlar ona göre tepki gösteriyor. Bunun da kendi içinde farklı animasyonları var. İsterseniz böyle yeşil, sarı, kırmızı, isterseniz böyle rainbow efektinde yanıp sönmesini sağlayabilirsiniz. İsterseniz bunun derecesini böyle artırabilirsiniz. Hani böyle pavyon gibi olsun diyorsanız yine rainbow şeklinde yanıp söneni var. Şöyle farklı bir efekte yanıp söneni var. Bunları siz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir TTF simgesi var arkadaşlar. TTF simgesinde GIF koyabiliyorsunuz. Buradan seçtiğiniz GIF'te, misal ben minyonların bir giftini yapmıştım. Misal şöyle press start diye bir GIF var. Buradan upload dediğim zaman klavyenin hemen sağ küçük ekranında arkadaşlar yükleniyor diyor. Ve buradaki GIF'i gördüğünüz gibi buraya yüklüyor. Şu an buradaki Animasyon burada oynuyor. Bir sonraki iki sekmede de arkadaşlar hangi tuşa hangi ışığı atamak istersem, misal buradan önce yeni konfigürasyon oluşturup tuşları seçelim. Misal arkadaşlar W tuşuna şöyle bir yeşil atayacağım. Uygula diyeceğim ve gördüğünüz gibi hangi ışık tonunu atarsam burada o yanıyor. Bir sonrakinde de aynısının arkadaşlar animasyonlu varyasyonu var. WASD'yi seçelim. Böyle şu sırayı böyle W'yu seçelim. Apple'ı diyelim. Bakın şu anda W tuşunda animasyonlu bir şekilde değişiyor. Misal R tuşunu seçelim. Colorful diyelim. Bakın buna farklı bir animasyon atadım. Buna farklı bir animasyon atadım. Şöyle bir de L'yi seçip scrolling diyelim. Evet, buna da bambaşka bir animasyon atadım. Bu bakımdan gayet güzel olmuş. İstediğim tuşa istediğim animasyonu atayabildiğim değişik bir klavye. Tabii ekranın da olması ayrı bir güzel. Bir sonraki sekmede ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ayarlardan da oyun modunu açıp arkadaşlar Alt F4 ve Windows tuşunu kilitleyebiliyorsunuz. Oyun moduna getirdiğiniz zaman bakın şu anda Windows tuşuna basıyorum. Herhangi bir fonksiyon yok. Açık yaptığım zaman gördüğünüz gibi Windows tuşu böyle oyununuzu bozabilir. Onun için oyun modu da düşünmüşler. Yazılım bu şekildeydi. Haydi finale gidelim. Evet arkadaşlar, klavyenin yazılımı da bu şekildeydi. Gayet değişik, fonksiyonel bir klavye. Ben klavyeyi incelediğim an itibariyle Trendyol'da 1628 TL'ye Havit Türkiye tarafından satılıyor. Havit Türkiye'nin resmi distribütörü Türkiye'de CYN Bilişim. Ürün 2 yıl Türkiye şartlarında garantili, herhangi bir probleminiz olursa 2 yıl boyunca Türkiye şartlarında onarım desteği alabiliyorsunuz firmadan. Bu custom klavyelerde benim sevmediğim olaylardan bir tanesi tuşların arkadaşlar lazer kesim olmaması, ışıkları falan çok güzel, çok böyle patlıyor, göz alıyor. Karanlıkta çok güzel duruyor. Ama böyle ezbere klavye kullanmayı bilmiyorsanız arkadaşlar tuşlar aydınlanmıyor maalesef ki. Ama isterseniz internet üzerinde bu tarz custom klavyelerde lazer kesim tuşlar var. Satın alıp takabilirsiniz. Switchlerinin keycap'lerinin değişiyor olması bir avantaj. Kutusunun içerisine keycap switch yedek koymamaları ayrı bir dezavantaj. Ama olanların fiyatlarına baktığınız zaman Türkiye şartlarında 3000-4000 TL. Yurt dışından getirseniz vergisi oluyor, garantisi olmuyor. Türkiye'de artık böyle yavaş yavaş custom klavye işine el atmaya başladı. Havit de bunun öncülerinden bir tanesi, böyle ekranlı klavye getirmiş, helal olsun. Buradan Havit'i kutluyorum. Bu klavye videosunda ilk ben çekiyorum. Bunun şerefine arkadaşlar videoyu bir beğenmeyi unutmayın. İzleyenlerin %70'i de izliyor ama arkadaşlar kanalımıza abone olmuyor ya da olmayı unutuyor. Videoyu beğendiysen, faydalı bulduysan bunun şerefine arkadaşım güzelce bir aboneliğini alırım. Bugünlük benden bu kadar. Bu tarz incelememi istediğin ürünler varsa da arkadaşım yorumlar kısmında belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.